Özgür basın üzerinden yıllardır süren bir baskı politikası var. Baktığımızda 90'lı yıllardan başlayıp günümüze kadar devam eden ve her geçen dönemde daha bir artarak devam eden bir sindirme, yıldırma politikası var. Bu da son dönemlerde daha çok kadın gazeteciler üzerinden yürütülüyor. Yani bunun sebepleri çok bariz ortada. Şimdi devlet politikalarını deşifre eden, ortaya çıkaran, kadın katliamlarına dönük çalışmalar yapan, bunların sebeplerini ortaya çıkaran kadın gazeteciler olduğu için kadın gazeteciler üzerinde ciddi bir baskı politikası yürütülüyor şu an iktidar tarafından. Benim yargılamama bakıldığı zaman aslında ne kadar absürt işte olayları bir araya getirip sırf ceza vermek için yargılandığımı görüyorum. Her iki davadan ben yargılandım ve ikisinden de yardım yataklıktan ceza aldım. Yani baktığında aslında yardım yataklık suçunu gerektirecek hiçbir sebep yok ortada. Yani bunu neden diye sorarsanız, daha önce ben Rosa Kadın Derneği'ne sadece üyelik yaptığım gerekçesiyle Rosa'da yürütülen bir dava vardı. O dava kapsamında ben yargılandım ve herhangi bir çalışmam, herhangi bir somut delilin olmamasına rağmen sadece gizli tanık beyanlarına dayandırılarak ben Rosa Kadın Derneği'nden de yardım yataklıktan ceza aldım. Rosa Kadın Derneği'nde aldığım cezam şu an istinaf mahkemesinde ve hemen akabininde 2015 yılında Sur, Diyarbakır'ın Sur ilçesinde öz yönetimlerin başlama sürecinde yaptığım bir haber vardı. Yasaklar henüz başlamamıştı ve barikat önünde duran kadınlarla görüntülü bir haber röportajı yapmıştık. Ancak bu haber aradan geçen 6-7 sene aradan sonra karşıma çıkarıldı ve bu görüntüler bir örgüt üyesinin üzerinden çıkarılıp karşıma getirildi ve suç konusu yapıldı. İlk mahkemede ben ve avukatım henüz savunmamızı yapmamışken mahkeme heyeti mütalasını sundu ve cezalanmam yönünde mütalaa hazırlanmıştı. Bununla beraber zaten çok sürmedi. İkinci duruşma da ertelendi. Üçüncüde ben yine yardım ve yataklıktan ceza aldım. Aslında baktığımızda Sur'da yaptığım bir haber, yani bu haberin yardım ve yataklığa Girebilecek hiçbir yönü yok. Ben haber yapmışım, haber dilim, yani tırnak içinde söylüyorum, haber dilinden dolayı cezalandırıldım. O videolarda kullandığım haber dilinden kaynaklı ceza istendi. Ancak buna baktığımızda yardım yataklıkla bağlayabilecek herhangi bir şey yoktu dosyada yani. Hani propagandadan verseler dersin ki haber dili propagandaya girdi. Ancak o da değildi. Ben sadece baktığımızda yani ceza vermek için bizi yargılıyorlar ve önümüze bazı çok eski haberlerimizi çıkarıyorlar. Yani iktidar kadın gazetecilerden korkuyor. Yani daha doğrusu özgür basın çalışanlarından korkuyor. Neden? Çünkü yaptıkları her şeyi özgür basın ve kadın gazeteciler teşhir ediyor, ortaya çıkarıyor. Daha önce de belirttim. Hani hem kadın katliamlarını hem kadına dönük politikalarını teşhir ediyor, hem iktidarın yargı politikalarını birçok alanda yürüttüğü politikayı gazeteciler, özgür basın çalışanları teşhir ettiği için şu an baktığımızda aslında hedeflerindeki birinci saldırabilecekleri kişiler gazeteciler olduğunu görüyoruz. Şu an özgür basın üzerinde yürütülen bu politikaya karşı elbette ki geri adım atmayacağız. Yani ne kadar yargılansak, ne kadar cezalarla karşılaşsak da karşılanalım, bu bizi işimizden, yaptığımız gazeteciliğin gerçekliğinden asla geri adım atmamıza engel olamaz yani. Biz özgür basın geleneğinin bize bıraktığı mirasın yolundan yürümeye devam edeceğiz. Şehit düşen, katledilen arkadaşlarımız, gazeteci arkadaşlarımızın bayrağını asla yere bırakmayacağız. Bu yolda yürümeye ve gerçekleri halkımızla, kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Kadın gazeteciler olarak da özelde de kadınlar üzerindeki baskı politikaları, katliam politikalarına karşı bu yaptığımız işin bilincindeyiz ve gazeteciliğin ne kadar kutsal olduğunu, ne kadar aslında devleti en çok korkutan bir meslek olduğunu biliyoruz.